Olay Şahinbey ilçesi Karatarla Mahallesi Gaziler Caddesi'nde bulunan bir kuyumcu dükkanında meydana geldi. İddiaya göre dün öğle saatlerinde kucaklarındaki çocukla Enver Babaoğlu'na ait kuyumcu dükkanına müşteri gibi gelen biri kadın iki kişi altın kolyelere bakmak istedi. Kuyumcu dükkanında çalışan UT altın kolyelerin yer aldığı iki tablayı çıkarıp müşteri gibi gelen biri kadın iki kişiye gösterdi. Bu esnada altın kolyeleri inceleyen kadın el çabukluğu ile birer dakika aralıklarla 70 bin lira değerindeki iki altın kolyeyi alarak kucağındaki bebeğin elbisesine gizledi. Kuyumcu elemanı UT'nin altınların çalınmasını fark etmemesi için kadının yanındaki erkek de tablodaki diğer altın kolyeleri öne çekti. Bir süre tablodaki altın kolyeleri inceleyen kadın ve erkek daha sonra bir şey almadan kuyumcudan ayrıldı. Olay anını anlatan Babaoğlu, dün saat 15.30 civarlarında iş yerimize müşteri gibi gelen bir kadın bir erkek hırsızlık yaptılar. Yapılan hırsızlık anı da görüntülerde de mevcuttur diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Dün saat 3'ü çeyrek geçe 3.30 civarında bir kadın bir erkek, kadının kucağında çocuk, müşteri gibi iş yerimize gelip hırsızlık yaptılar. Görüntülerde de yaptıkları hırsızlık mevcut. Önce ufak kolye uçlarına bakıyorlar. Daha sonra gramajı ağır çeken Hint kolye uçlarına bakıyorlar. Bizim arkadaşı, elemanı lafla oyalayarak emniyete şikayetimizi yaptık. Emniyetimize güveniyoruz. Bulunması için bekliyoruz. Ürünleri kaldırırken ben yanına geliyorum arkadaşın. Tablayı kontrol ediyorum. Tabloda eksik olduğunu görüyorum. Birine verdik mi diye arkadaşlara soruyorum. Kimseye vermediğimizi öğrendikten sonra kafama soru işareti takılıyor. Kamerayı açıyorum, bakıyorum ve kamerada iki tane kolyocumuzun, Hint kolyocumuzun tanesi 25 ile 35 gram arasında, piyasa değeri 25 bin 35 bin lira tanesinin iki tane kolyocumuzun çalındığını görüyorum. Emniyete haber veriyoruz, şikayette bulunuyoruz. Bebeği alet etmeleri gerçekten hiç hoş bir davranış değil.